Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Netflix ve YouTube'da nasıl Türkçe İngilizce altyazı eklenir bunu göstereceğim. Bunun için öncelikle tarayıcıdan bağımsız buraya web mağaza yazıyoruz. Buraya giriyoruz. Bunu yazıyorsunuz <laughs> şimdi, telaffuz etmek istemiyorum. Yazdıktan sonra şu eklenti, ben bunu kullanıyorum. Buna giriyorsunuz. Direkt buradan ben de şu an kaldır diyor çünkü ben kullandığım için. Hatta ben kaldırıp tekrar ekleyeyim göstermek için. Ekle diyorsunuz. Uzantı ekle diyorsunuz. Tabi tarayıcınız farklıysa direkt farklı şekilde de ekleyebilir. Buradan ekledikten sonra direkt next next yapıyorsunuz. Çok da önemli bir şey değil bunları. Ya isterseniz bakabilirsiniz tabi ama. Şimdi Netflix'e girdik. Mesela Breaking Bad izleyeceğiz. Mesela şu an Breaking Bad izliyoruz. Buradan sağ alttan yapmanız gereken şey, ona tıklıyorsunuz. Sonra bu normal Netflix'in kendi altyazısından buraya tıklıyoruz. Buradan İngilizce alıyoruz altyazıyı. Seslendirme zaten İngilizce olması gerekiyor. Sonra bu ayarlar simgesine tıklıyoruz. Burada altyazılar kısmında üst altyazılarda İngilizce vardır. Veya Türkçe de direkt Türkçe de geliyor olabilir. Ama siz gene de bir bakın. Bunu Türkçe yapmanız gerekiyor üst altyazılarda. Hemen Türkçe yapıyorsunuz. Sonra burada işte farklı şeyler var, araçlar var. Ne bileyim, kısa yollar falan. Mesela oynatma yazalım. Buradan bunları görünüşü ayarlayabiliyorsunuz mesela yazının nasıl olmasını.
I have an
Mesela I have easy fix to for that diyor mesela, kolay bir düzeltmem var diyor. Mesela burada mesela bir kelime ekleyeceksiniz bilmediğiniz, mesela heavy bilmiyorsunuz ne olduğunu. Buradan buna tıklıyoruz. Tabi buradan giriş falan yapmanız gerekiyor. Onları ayarlarsınız zaten, zor şeyler değil. Yani bu kadar kolayca böyle İngilizce, Türkçe altyazı ekleyebiliyorsunuz. Umarım açıklayıcı olmuştur. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.